Karabaş otu doğada bulunan mucizevi bitkilerden biridir. Bu bitkinin çayı sağlık açısından birçok fayda sunar. İşte karabaş otu hakkında bilmeniz gerekenler. Karabaş otu nedir ve nerede bulunur? Karabaş otu lavanta bitkisine benzeyen bir türdür. Mor çiçekleriyle hem göz kamaştırır hem de arıları cezbetir. Ülkemizin batısında yetişir ve aktarlarda kurusu olarak satılır. Karabaş otu çayı nasıl yapılır? Taze mor çiçekleriyle yapılan çay mavi renkte olur. Ancak taze çiçekler sınırlı bir süre için kullanılabilir. Demetler halinde toplanarak yıl boyu aktarlarda ve online marketlerde kurusu olarak satılır. Karabaş otu çayının faydaları. Cilt yaralarını iyileştirir. Ciltteki yaraların hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Hazımsızlık ve kabızlık için iyi gelir. Sindirim sistemini destekler. Romatizma ağrılarını hafifletir, romatizma şikayetlerini azaltabilir. Sigara bırakma konusunda yardımcı olabilir, nikotine duyulan isteği azaltır. Stresi azaltır. İçindeki sineol sayesinde rahatlatıcı bir etki yaratır. Uykusuzluğa ve depresyona iyi gelir, daha zinde hissetmenizi sağlar. Karabaş otu kullanımı. Karabaş otu çayı içtiğinizde tüm etken maddelerden faydalanmış olursunuz. Ayrıca bağımlılık yapıcı madde içermez. Karabaş otunun yağı, reçeli ve balı da kullanılabilir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.